Zerdeçal köksü bir bitki, şifalı bir bitki. Hocam derdi ki oğlum kök bitkiler yumru, yani kanserleri, tümörleri, nodülleri yok eder. İroni yapıyorum. Şu anda kullandığımız bu zerdeçal maalesef Türkiye'de zerdeçal yanlış kullanıyor. Havuç gibi üstünü kullanıyor. Aslında zerdeçal kökündeki rizomlardır. Zerdeçal demek rizom, kökündeki şifa buradadır ama maalesef bunlar anlatılamıyor. Bugün size zerdeçalın bitkisi, zerdeçalın tozu, zerdeçalın şurubu. Bütün bunlar hepinize şifa olarak insan nesline katkı yapmaktadır. Peki zerdeçal çayı neye yarıyor? Bedendeki ödemleri atmak, akciğer rahatsızlığında, artı bağışıklık sisteminizi güçlendirici çok önemli bir etkiye sahip. Bunu yemeklerinize çay olarak koyabilirsiniz. Suyunu çıkarabilirsiniz, toz olarak koyabilirsiniz. Şurup olarak da içerek sağlığınıza katkı yapabilir. Ödem arttırıcı, akciğer rahatsızlıklarında, korona ile olan ilgili rahatsızlıklarında, kanser oluşumlarını engellemek ve bağışıklık sisteminizi güçlendirmek için ben herkesi zerdeçal ama zerdeçalın rizom kısmını, tozunu ve çayını ve ekstratını hepinize öneriyorum.